Mevlana Parkı'ndayız. Tabii etraf oldukça yeşil, spor salonları da var burada ve tabii ikinci baharını yaşayan vatandaşlar da bu noktada zamanlarını geçiriyorlar. Kameraman arkadaşım Hakan Demir şu anda ekranlarınıza getirecek ikinci baharını yaşayan vatandaşların, çiftlerin daha keyifli vakit geçirmelerini sağlamak için hizmete açılan bir yer burası. Tabii sadece onlar değil, eşleri, dostları, akrabaları da yine bu noktada zamanlarını geçirebiliyorlar. Toplam 250 metrekareden oluşuyor ve modern mimarisiyle dikkat çekiyor tesis. Misafirlerini de en iyi şekilde ağırlamak için tasarlanmış durumda. Biraz daha içeriye doğru yönelecek olursak kameraman arkadaşımla birlikte bu kıraathanede ikinci baharını yaşayan Ümraniyeliler geride bıraktıkları mutlu yılları yad ediyorlar ve en güzel muhabbetler eşliğinde vakit geçirebiliyorlar. İşte görmüş olduğunuz gibi ikinci baharını yaşayan bir çiftimiz şu anda ekranlara yansıyor. Tabii bir yandan çaylar yudumlanıyor, yemekler yeniyor. Bir yandan da eski günlere giderek derin bir sohbette buluyorlar kendilerini. Kitaplık da bu arada bu noktada kurulacak. Bunu aktaralım sizlere. Böylelikle burada sohbet edip bulmaca çözme, bunun yanı sıra kitap okuma imkanı da sunulacak. Haftanın her günü 9'da hizmete açılıyor burası ve 22.30'a kadar da hizmet vermeye devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi hoş sohbet bir nokta diyelim ve sözü merkeze bırakalım.